Hoş geldiniz güzel insanlar. Beşiktaş Malatyaspor deplasmanından üç puanla döndü. Kaldı iki hafta. Ve bu iki hafta gerçekten de Beşiktaş adına çok önemli. Eğer iki haftadan da galibiyetle dönerse Beşiktaş, puan cetvelindeki yeri çok çok farklı yerde olabilir. Tabii ki burada Sivasspor'un şansı, üçüncülük şansı Beşiktaş'ın üçüncülük şansından daha fazla. Fakat Beşiktaş, Kayserispor ve Antalyaspor maçları kazanmış olsaydı bugün puan cetvelindeki <laughs> yeri e, şampiyon adayının yanındaydı. Onu da belirtelim. E, böylesine dönemde, e, hedefsiz kalındığı bir dönemde böylesine takımları motive etmek kolay değildir. Dolayısıyla Sergen Yalçın e, bu sezon için bence kendini ispatlamıştır. Beşiktaş'a geldikten sonra Sergen Yalçın sınıfı geçmiştir. Aslında bunu söylemek bizlerin haddine değil ama tabii baktığınızda puan cetvelinde sadece puan cetvelindeki puanlar değil, takımı yönetme, oyuncuları motive etme anlamında. Yani bu oyuncuları, bu kadroyu hedefsiz bir ortamda, bu yaz sıcağında bu şekilde motive etmek kolay değil arkadaşlar. Dolayısıyla Malatyaspor deplasmanından da öyle herkes üç puanla dönemiyor, dönemez de. Ligin dibindeki takımlarla oynamak kolay değil. Şimdi önümüzde bir Fenerbahçe maçı var. N'Koudou yok, Adem Ljajic yok, Umut yok. Arkadaşlar bence Adem Ljajic e, sezonu kapattı diyebiliriz. Kalan son haftada da zaten çok antrenman eksiği ve maç eksiği olduğu için dönse de, iyileşmiş olsa da Sergen Hoca'nın oynatabileceğini zannetmiyorum. Çünkü e, bayağıdır bir antrenmanlardan ve maçlardan uzak. Dolayısıyla böyle bir eksikliği var. Aynı şey Umut için de geçerli. Fenerbahçe maçında tabii nasıl bir kadro oluşturacak o da belli değil. İkincisi, Burak Yılmaz'ın da oynayıp oynamayacağı çok net değil. Yani Burak Yılmaz'daki sıkıntı e, çok daha böyle şu, yani şu an itibar, itibaren oynatamazsınız zaten. Perşembe, Cuma günü biraz Burak Yılmaz'ın durumu belli olacak. Fenerbahçe maçında forvet hattında ilk on birde Güven'i görebiliriz bu arada. Onu da belirtelim. Evet, Güven çok istekli, arzulu ama e, böylesine maçlarda pas vermek çok önemli. Hele hele Fenerbahçe maçında böyle bir pozisyon asla ve asla çöpe atılmamalı. E, dolayısıyla Sergen Yalçın'ın Fenerbahçe maçındaki ilk on bir henüz belli değil. Onu da açık ve net söyleyelim. Şimdi transferde tabii çok isimler yazılıyor, çiziliyor, konuşuluyor ama şunu çok net söyleyebilirim ki bu yabancı durumu ile e, yabancı tartışmasını hepimiz biliyoruz. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda ne uygulanacağı konusunda henüz ortak bir karar alınmadı ama bu karar eğer uygulanırsa Beşiktaş'ın transfer politikasını da etkileyecektir tabii ki. Bazı isimlerle, hani böyle medyada çıkan bazı isimlerle bence artık anlaşma zemini de olmayabilir. Hatta hiç böyle beklemediğiniz yerli isimleri de takımda görebilirsiniz.
Ee, hem iç transferde hem de dış transferde. Dolayısıyla Beşiktaş e, yabancı sınırlamasına göre transfer politikasını güncelleştirmek zorunda. Belki de transfer listesindeki o çok genç e, diyebileceğimiz yetenekli yabancılar e, artık e, gündemde olmayabilir. Yine böyle kiralık yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, belki otuz o yaş grubundaki kiralık, öncelik kiralık olmak üzere oyuncular alınırsa şaşırmayın. Çünkü e, ben bu yabancı kuralının sanırım çok böyle hayırlara vesile olacağını zannetmiyorum açıkçası. Bakalım hangi takıma yarayacak, hangi takıma yaramayacak. Bazı takımlarda iki sene öncesinden bunun planlamasını yapmış. E, burada da bir haksız rekabet var. Yabancı konusunda Türkiye Ligi'nde haksız rekabet var. Onu çok net belirtelim. Bundan Beşiktaş ne kadar zarar görecek, ne kadar görmeyecek. Belki çok daha fazla yarar görecek, bilemiyoruz ama bir transfer politikasında güncelleme olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz güzel insanlar. Şimdi bu çerçevede tabii Dorukhan da var. Dorukhan çok konuşuluyor. E, Dorukhan'ın durumu ne olacak, ne e, olmayacak diye. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Hem Sergen Yalçın hem Beşiktaş yönetimi Dorukhan'la yeni bir sözleşme yapma taraftarı. Şimdi arkadaşlar yabancı sınırı düşürüldüğü zaman Dorukhan'a Beşiktaş yönetimi bir verecekse Dorukhan cephesi ve Dorukhan'ın menajeri bir buçuk, bir altı yüz isteyecektir. İşte bu bir zarar. Dolayısıyla e, Dorukhan'ın yerine, Dorukhan'ın yerine bulunan yabancı futbolcuyu bu nedenden dolayı alamıyor diyelim Beşiktaş ve mecbursun Dorukhan'la o parayı vermeye. İşi oraya getiriyorlar. İşte demek istediğim nokta bu. Yabancı kontenjanını menajerler mi belirliyor, yoksa T F F mi belirliyor, yoksa bazı menajerlerle bazı kulüpler mi belirliyor? Burada Beşiktaş'ın çok dikkat etmesi lazım. Çünkü transfer çalışmalarını duyup da bilip de sen, senin bu transferleri en, yapmanı engellemeye çalışan yapılar olabilir. Ben Türk futbolunda her şeyi beklerim. Ben Türk futbolunda her türlü çirkinliği de beklerim. Ve Türk futbolunda da bu konularda en çok zararı gören kulüplerden biri de Beşiktaş'tır. O yüzden Beşiktaş yönetiminin dikkat etmesi lazım. Adem Ljajic'i konuştuk. Dorukhan'ı konuştuk. Gökhan Gönül ve Caner'in performansı ortada. Bu konuda herkes yazıyor çiziyor ama önemli sürpriz gelişmeler olabilir. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ve dışarıdan alınabilecek yerli oyuncularda da önemli sürpriz gelişmeler olabilir. Arkadaşlar yabancı statüsü düşüyorsa, değişiyorsa hiç gündemde olmayan bazı isimler de Beşiktaş'ın transfer listesine girebilir. İşte o Mehmet Topal olayı ya nereden çıktı falan deniliyor ya, işte arkadaşlar bu statü değişirse yedek kulübesinde bu tarz oyuncuların olması lazım diye düşünüyor teknik heyet ve yönetim. O yüzden sürprizde. Yani onu ben gündeme getirmiyorum. Bu transferin içinde konuşulan bir konu.
O nedenle söylüyoruz. Ee, tabii kaleci var. Ben tecrübeli kaleci konusunda hep söylüyorum. Beşiktaş yönetimi uzun zamandır bu çaba içerisinde. Kaleci transferi de e, çok sürpriz bir gelişme olur mu? Orada pek emin değilim açıkçası. Çünkü e, kaleciler konusunda yönetim henüz daha bir karar, daha doğrusu teknik heyetin bir raporu yok ortada. O nedenle bir karar alamıyor. Şimdi forvet transferinde işte Burak Yılmaz'ın görüyorsunuz. Böylesine bir sakatlığı durumunda boşluğu kolay kolay dolmuyor. Yani güvenle, mesela Güven'in yerine Burak Yılmaz olsaydı bence Burak Yılmaz o pası Diaby'ye verebilirdi. Burak Yılmaz e, asist konusunda da iyi bir oyuncu. Kaldı ki Beşiktaş'ın başında da asist kralı olan bir teknik direktör var zamanında. Asist bence golden çok çok daha önemli. Yani çok daha garantiye gitmektir. O anlamda söylüyorum. E, direkt son vuruşlarda risk vardır ama asistli gol arayışlarında risk daha azdır. Kale ağzındaki asistler önemli. Ee, Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı geldiğinden beri pozisyona çok giriyor. Çok pozisyonlara giriyor. Eskiye göre pozisyon zenginliği yaşanıyor. Önceden bu pozisyon zenginliği de yaşanmıyordu. Ama bu kadar pozisyon zenginliği yaşandığı bir yerde sadece Burak Yılmaz'a bağımlı olmamak lazım. Burak Yılmaz'ın bir alternatifi ve bir tane daha alternatifi olmak zorunda. Özellikle son vuruş konusunda usta diyebileceğimiz isimler. Ama buradan Papis Cisse olacağı anlaşılmasın. E, Papis Cisse de e, çok böyle üstünde durmayın. Papis Cisse dışında daha genç isimler olduğunu söyleyebiliriz. Yerli golcü yurt dışında var mı kiralık? Bir bakmak lazım. Ee, Bundesliga'ya, efendim söyleyeyim diğer liglere. O nedenle yabancı statüsünün tam netleşmesinden sonra Beşiktaş transfer politikasını hayata geçirecektir. Artık bir on dört yabancıya göre politikası var. Bir de düşürülmüş yabancı sayısına göre bir politikası var. Ama Beşiktaş yönetimi buna dikkat etmek zorunda. Bak bir, bir kez daha söylüyorum. Bunlar bir menajerlik ve bazı takımların projesi mi? Yoksa T F F'nin projesi mi? Ona dikkat etmesi lazım Beşiktaş yönetiminin. Çünkü listesinde hakikaten çok değerli, genç, yetenekli yabancılar var. Net söyleyeyim size. Çok genç, yetenekli yabancılar var. Gerçi transferle de şampiyon olunmuyor. Yani transfer şampiyonluğu çok takımlar gördük ama sezon sonunda puan cetvellerinde hüsran. Dolayısıyla doğru takımı kurmak önemli. Doğru kurgu yapabilmek çok önemli. Burada Sergen Yalçın'ın planlamasına bence yönetimin sadık kalması lazım. Bir de zaten şu Sergen Yalçın'la bir senelik bir kontrat var diyorduk ya. Biraz da onun da adını koymak lazım. Bir planlamanın artık ciddi anlamda yapılması lazım. Böyle hani altı ay, bir, bir sene sadece Sergen Hoca'nın teknik adamın kontratı için söylemiyorum. Kurumsal planlamada da öyle çok kısa vadeli çözümler olmuyor. Daha uzun vadeli düşünmek gerekiyor.
Cagliari'nin kamp dönemi Sergen Hoca tarafından nasıl değerlendirilecek, o çok önemli. Çünkü Cagliari'nin de onu kazanırsanız hakikaten birçok maddi anlamda avantajı da transferde elde etmiş oluyorsunuz. Cagliari'nin de son kararı teknik direktör Sergen Yalçın verecek. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. İyi ki varsınız.